15 saat kaldı ve bir üst lige çıkmam için ilk 3'e girmem gerekiyor. Bugün bir üst lige çıkana kadar rakiplerle mücadele edeceğim. Ben Oğuzhan, Anlatarak Oynuyorum serisine hoş geldiniz. Yollar bizi nereye götürecek bilmiyorum ama karşıma bu arada içerik üreticisi biri geldi. Güzel mavi tiki falan da var. El sallayalım. Belki de yayındadır. O anları da görürsem, yayındaki anlarından da bulursam buraya eklerim. İlk konum sanırım Meksika'dan, yani Meksika gibi duruyor. Bir bakalım şöyle etrafa. Aynen bak, pembe pembe evler var. Çok yaygın Meksika'da. Onların o kültürlerinden gelen renklilik birçok şeye yansıyor. Bakın Alto yazıyor dur tabelasında. Mesela Güney Amerika ülkelerinde pare yazar. Bunu daha önce söylemiştim. Mini süper, evet. Yani biraz kurak gördüm açıkçası burayı. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben burayı biraz böyle Durango buralara benzettim. Biraz daha kuzeymiş. Chihuahua'ymış. Chihuahua demeyi de tercih ediyorum. Diğer Mulen. Nasıl gidiyor bu arada? Yorumlarda belirtmeyi de unutmayın falan. Şimdi burası neresi? Ona da bakalım. Avustralya, Yeni Zelanda onlardan biri olduğunu düşünüyorum ilk bakışta. Güneş doğru kuzeyde. Çöp kutularında bu arada iyi okunabilirse çöp kutularında bazen şehrin adı yazar. Burada yazmıyor belli ki. Bakın burası kesin Yeni Zelanda. Görüntü daha çok onu andırdı. Sokak tabelaları da uyuyor. Etrafta dağ var mı diye bakıyorum. Valla çok göremedim. Biraz daha şöyle bu taraflara tıklayacağım. Aa, oha. Çok Yeni Zelanda gibi gelmişti ya. Bakın burası kesin Yeni Zelanda. Forgebot. Biraz odaklanayım ben. Biraz odaklanayım, tamam mı? Biraz odaklanayım, ben bunu çözeceğim. Dubai'deyiz herhalde. Şöyle Dubai. Bazen tıklıyorsunuz. Bakın şu Suudi Arabistan yok oyunda, haberiniz olsun. Onu seçmeyin. Buralardan Burj Khalifa'yı görebilir miyiz acaba? Bu binalar ne bu arada ya? Dubai'de. Şuralarda falan olduğumuzu düşünüyorum. Aynen güzel. Yuvarlak. Şu yuvarlağı seçebilirmişim. Bakalım. Bak bu sefer yine Avustralya, Yeni Zelanda görüntüsü. Ama daha Avustralya. Daha Avustralya olduğuna inanıyorum. Yine aynı hatayı yapmayayım ama bak yine aynı hatayı yapmayayım. O yüzden dikkatli davranacağım yine. Bakın NZ yazıyor bu sefer. Welcome to Orakei. Orakei. Allah Allah. Orakei diye bir yer. Ben bilmiyorum. Dağlık durumu bayağı bir düşük. Orakei'yi de göremedim. Yes. Aa, adama bak. Adam Hawaii seçmiş. İşte bu benim yaptığım hatayı adam da yaptı. İşler şimdi dengelendi, ben size söyleyeyim. Chat var bu arada. Nice yazdım adama durduk yere. Niye böyle bir şey yazdım bilmiyorum. Saçma bir yazı oldu. Oo, adam Rusya tahminini yaptı abi. Rusya tahminini yaptı adam. Hızlı yaptı. Tehlikeli bir adam. Bu bayrak ne bayrağı ya? Bilenler yorumlarda yazsın.
Dango Ouattara mı?
Tümene tıklayacağım ben. Buralar neresi, nerenin bayrağıymış? Penza. Belki de bu bölgenin bayrağıdır. Ben bilmiyorum. Garip bir konumdu biraz. Kazan'a tıklayabilirdim ya. Oo bak çatılar şey gibi daha çok. Siz söyleyin. Java gibi. Java çatısı gibi geldi bana. Başka bir şey görebilir miyim diye bakıyorum. Elektrik direği bile yok yani. Cidden garip bir konum. Yani İslamiyet de var.
Java'nın şöyle dağlık kısımları. Nice nice. Bayağı güzel tahmin yaptık. West Java. 44 vurdum, adamın tahmine bak. Kıyıya tıklamış. Neyse. Açı olsun diye yapmış olma ihtimali yüksek. Diğer bölgelerle. Mikrofonu şöyle yaklaştırdım biraz daha. Sanırım arabanın yine mavi şeridi yok. Güneş gözükmüyor ama bu sefer daha batı, batı mı desem? Maksimum doğu mu? Hafiften böyle Rusya'nın kıyı kesimleri gibi. Bu arabaların direksiyonlarının yönü normal. Buralarda bir şey yazmıyor. Ve açıkçası birazcık buralara benzettim. Biraz şu belki bu taraflar. Yani buralara benzettim açıkçası. Tahminimi böyle yapacağım. Daha da güneymiş. Kazanmaya yeter mi? Yetiyor. Forgebots'u burada yeniyorum. Bir sonrakine geçelim. Yani bu ligden çıkacağız. Bu işin artık kaçarı yok. İkinci oyunumuz Brezilyalı rakibe karşı olacak. Tabi biliyorsunuz ben de dünya haritasında Jogo Bonito yapmasıyla meşhur birisiyim. Kendimi övüyorum böyle. Bu arada bayağı bir Avrupa görüntüsü var. Bak. Şurada şeyi anlamaya çalışıyorum. Beyaz çizgiler dışa mı yapışık yoksa içe mi? Bir tane ipucu videomda ondan bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Neyse ben burayı Çekya'ya benzettim. Çekya'ya tıklayacağım o yüzden. Aynen öyle. Bu arada kulaklık çıkmış. Kulaklığı da taktım. Videoyu da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve hype butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz şeyler benim için kıymetli. Güney Afrika bayrağını gördük. Polis arabası bayağı bir güzel bu arada. C17. Cape Town'un 17'si olabilir mi acaba? Sadece fikir. Yani Cape 17 gibi. Elektrik direği falan göremiyorum. Trafik soldan. Burada bir tane ofis gibi bir şey var ama. Bredasdorp. Valla ben buralara tıklayacağım. Court of Inkudula. Al işte Cape'miş. Ah, kullanabilirmişim. Bredasdorp da buradaymış. Bredasdorp. Az önceki adamı da sürekli bu arada Forge deyip durdum yani. Forge adamın adı. Orada da benim bir şeyim oldu yani. Ona bir oldu. Olur, o kadar da olur. Kamboçya'dayız bu arada. Kamboçya alfabesini gördüm. Trafik sağdan Kamboçya'da ilginç bir şekilde bakın burada. Her ülkede olmaz o. Vietnam'da falan sağdan. Tayland'da soldan mesela. Sınır ülkesi. Bu alfabeleri ayırt edemiyorsanız mesela bu daha çok makarnaya benziyor. Tayland biraz daha az makarnaya benziyor gibi şeyler söyleyebilirim. Bakın zaten fark edeceksiniz. Sanki Kamboçya alfabesi Tayland alfabesini elleri titrek birinin yazması gibi böyle <laughs> çizgiler düz değil, titrek titrek. Garip bir ipucu vermiş olayım ben de. Hiçbir yerde böyle bir şey duymamıştım. Hillsborough. Hillsborough Service Center. Plakalara bakıyorum. Ön plakalar var. Böyle farklı bir renk falan da göremedim plakalarda. Kanada bayrağı var. Çok ilginç. Şu transformatörler yola paralel bu arada. Ön plaka var. Burada oluyor ön plaka. Burada oluyor. British Columbia değildir bence burası. Biz yine Ontario tahmini yapalım bir tane. Hillsborough diye bir yer arasak bulur muyuz? Bir ufak arayacağım. Çok da jenerik bir isim ya Hillsborough. No mu falan tahminimi yaptım ben. Adam Nova Scotia'ya falan bakıyormuş bu arada. O da Ontario'ya döndü sonradan. Abi New Brunswick çıktı.
Bu arada videoyu editlerken sizin için araştırdım. 2019'dan itibaren 4500 kilogramın altındaki arabalarda ön plaka zorunluluğu New Brunswick eyaletinde bu çıkan kararla kaldırılmış. Hillsborough da küçük bir yermiş. Güzel devam ediyoruz. Abi yenebilirim ya. Bak bu ligden çıkacağız. Bu ligden çıkacağız. Başka yolu yok. Yine Kanada geldi. Değil mi? Amerika Kanada gibi duruyor. Ön plakalar yine var. Bu çamları tam anlayamadım ya. Biraz kırmızı çamlardan falan var böyle. Kızıl çam dediğimiz. Sanki onlardan gördüm. Şurada toprağın rengi de bir garip. Hafif böyle Kaliforniyamsı bir havası var. Valla buralara tıklayacağım ya. Kaliforniya, Oregon. Tamam, Wyoming'miş. Yani 2000 hasar aldık ama kötü değil bence. Wyoming'in garip bir yeriymiş. Oo, bu ne böyle? Kansas yazıyor. Kansas yazısını gören var mı benden başka bilmiyorum. Kansas'a tıklayacağım. Ufacık Kansas yazıyordu. Adam umarım göremez ya. Umarım göremez. Orayı okumaya tenezzül bile etmedi adam. Tenezzül bile etmedi. Avustralya'ya tıkladı. Eyvahlar olsun, kazanıyorum, kazanıyorum. İşte bu. <laughs> Hızlı tahmin. Hızlı tahmin burada rakibi böyle bir şeye soktu. Öyle bir ne oluyoruz oldu. Şimdi bir tane kaybettiğimde puan düşmeyecek kadar yükselmem lazım. O yüzden bir tane de NMPZ açıyorum. Hadi bakalım. İlk tahmin %61. Trabzon'a selam. Karşımda Japon bir adam var ve adamı daha önce iki defa yenmişim. Burası da Moğolistan'a benziyor. Kazakistan'a zoomlamazsam daha iyi olur. <laughs> Şunlar Mozakistan ne? Moğolistan şeyleri çubuklarına benziyor. Altımızda bir blur var ama Google arabası gözükmüyor. Ovalar da tam Moğolistan yani. Hafif tepelikler var bakın kuzeyimizde. Yolun açısı kuzeyde doğru ama böyle kıvrılıyor aslında. Ben birazcık hani böyle yeşillik bir yer olarak düşündüm burayı. Bu kadar tepelik değil. Belki bu Bayan Ovo'nun buraları olabilir. Bayan Ovo. Buralara tıklayacağım. Ah be abi, ilk tıkladığım yerler daha iyiymiş galiba. Olsun. Moğolistan yazısının ortasına tıklayabilirmişim. Tepelikler de bunlarmış galiba. Kugnu Tarna. Buraları gidip görmek lazım ya. Manyak yerler bu arada. Binalar neden Hollanda'ya benziyor? Hızlı tahmin, hızlı tahmin, NMPZ tahmini. Oo bak Hollanda'ya benziyor. Adam İrlanda demiş. Hollanda'ya benzeyen mimari bak burada hemen bir suyun öteki tarafıymış. Zor bir konumdu bence. Rakip daha iyi tahmin yaptı diyebilirim ama İrlanda bence daha güzel tahmin. Sonuçta ortak kök. Burası da sanki şu Oruro, Sucre bu yollara benziyor. La Paz'ın buraları olabilir. Yani bu eksen olduğunu düşünüyorum. Potosi, Sucre. Buralar için fazla... Yani buralara tıklayacağım ya. Buralara tıklayacağım. Nice nice, güzel. Oruro'ya giden yoldaymışız harbiden. Vibe. Adamın Brezilya, Filipin ve Kanada gibi kuvvetli ülkeleri varmış. Oo bu ne böyle? Malta mı? Malta herhalde. Bir geriye doğru yaslandım ama Malta dedim. Aa adama bak, Korsa adasını seçti. Yani garip bir tahmin. Aslında anlaşılabilir, anlaşılabilir ama Malta daha iyi bir tahmindi. O taşlar, o mimari. Bu da İspanyol bolardına benziyor. Hep diyorum şu sarı reflektörler. Bolardlar, bolard bu çubuğa deniyor. Daha önce denk gelmediyseniz. İspanya'da biraz daha Zaragoza civarlarına tıkladım.
Neden bilmiyorum. Daha güney çıktı. Adamın ismi ne acaba? Japonca okuyabilen var mı? Bu ne ya böyle? Daha zor bir konum. Güneş güneyde mi sanki ya? Tam seçemiyorum onu da. Seçemiyorum onu tam. İlerideki evler de tam gözükmüyor ya. İlerideki evleri görebilseydim iyiydi. Aklımda Kenya var. Neden bilmiyorum. Bir Afrika ülkesi olduğunu düşünüyorum da. Şu direği de tanıyamadım. Ya zaten direğin alt tarafı da gözükmüyor aslında. Ya Senegal falan olabilir. Kenya, Nijerya bunlar olabilir. Bilmiyorum, evleri sanki bir tık Kenya'ya benzettim ben ya. Toprak da kırmızı aslında. Birçok ülke olabilir. Brezilya bile çıkabilir yani. Senegal çıktı abi ya. Ah be, bizim o Afrika vibe'ları, hisleri. Ah ah ah. Pisi pisine var ya. Oyunu kazanmıştım şu anda. Oo, al işte Rusya. Al işte. Böyle bakıyorum da şunlar da bunlardan da birçok yerde oluyor. Bunlar biraz daha Baltık ağacı. Huş herhalde. İnce böyle. Bunlar biraz daha bu taraflarda oluyor. Bildiğim kadarıyla. Yollar da bir tık daha iyi. St. Petersburg'a giden bu yollara tıklayacağım. Güzel, daha batı olduğunu bildik. Rakip de bende benzer bir tahmin yapmış. Aklın yolu bir oldu burada. Burası da aklın yolu. Zaten şu sarı yol. Daha önce denk gelmediyseniz. Bu neymiş böyle? Bu ne böyle? Güney Afrika mı acaba? Google arabası ortadan gidiyor. Ama hafif de sağdan gidiyor bence. Bakın tozu sağ tarafta. İlk aklıma benim Güney Afrika gelmişti. Avusturya falan gelmişti. Avustralya falan gelmişti. Sağdan gittiği için Arjantin olabilir diye düşünmeye başladım. Arjantin için de fazla kurak ama çok sarı yollar. Arjantin'de kalacağım. O United States of America çıktı. Mantıklı ya. Ne bileyim. Amerika için ama bilmiyorum ya. Az önceki de Wyoming, burası da Wyoming. Ben anlamadım ki. Nasıl Wyoming bunlar? Butan mimarisi. Şöyle spesifik. Bayağı bir dağlı yollar. Rakip de biliyormuş Butan'ı. Butan mesela niş bir ülke aslında ama görünce tanıyabiliyorsunuz. Yani öyle de bir şeyi var. Garip bir hali var. Japonya. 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 Rakip Japon olduğunu hatırladım. Biraz daha buralara tıkladım. Ne düşünüyor acaba? Şu an aşırı merak ettim. Orada gri plate mi var? Tam seçemiyorum ben de burada plate'leri falan bir şeyleri seçemedim yani. Rakip daha kuzeye tıkladı benden. Ben daha yakınım Japonya'da. Ben daha yakınım ve kazanıyorum. Rakibi Japonya'da yendim. Rakibi Japonya'da yendim. Yok ama yok. Beğenmeyin diyor, beğenmeyin. Evet, güzeldi bayağı. Bu oyunu da beğendim. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Oğuzhan Sarıgöl'e abone olmanı ve bu videoyu beğenmeni tavsiye ederim.